Uzun zaman önce kendi halinde yaşayan arkadaş canlısı minik bir fare varmış. Fare her gün su içmek için dere kenarına iner, ihtiyacını karşılar, sonra da orada oturup neden hep böyle yalnız olduğu sorusunun cevabını bulmaya çalışırmış.
Bırak, bırak. Hey, sen de kimsin?
Ben buranın faresiyim. Buralarda boş boş dolaşıyorum. Neden arkadaş olmuyoruz ki kurbağa kardeş?
Sonra minik fare ile yeşil kurbağa arkadaş olup sürekli görüşmeye karar vermişler. Her sabah erken saatlerde buluşuyorlar dere kenarında, birbirlerine başlarından geçen ilginç olayları, duydukları hikayeleri anlatıyorlar. Kah ağlayıp kah gülüyorlarmış. Günlerden bir gün farenin düşünceli, durgun hali kurbağanın dikkatini çekmiş.
Hayırdır fare kardeş, neyin var? Neden durgunsun bu kadar?
Ey sevgili dostum, seninle arkadaşlığımızı çok seviyorum. Bu yüzden seninle daha çok görüşmek, daha fazla zaman geçirmek istiyorum. Ama sen suyun içinde yaşıyorsun, bense toprakta.
<laughs> Üzüldüğün, canını sıktığın şey bu muydu?
Tabiatım gereği ben suya giremem. Seni istediğim her zaman nasıl görebilirim acaba diye düşünüyorum. Ama bir türlü işin içinden çıkamıyorum.
Fare kardeş, aklıma güzel bir fikir geldi. Sana anlatmak istiyorum. Önce uzunca bir ip bulacağız. İpin bir ucunu senin ayağına, bir ucunu da benim ayağıma bağlayacağız. Birbirimize konuşmak, buluşmak istediğimizde bu ipi çekeceğiz. <laughs> Böylelikle birbirimizin halinden haberdar olacağız. Ne dersin? Fikrimi beğendin mi ha? Ha?
Farenin içini tarifi mümkün olmayan bir sevinç kaplamış. Artık arkadaşını istediği her an görebilecek olması onu çok mutlu etmiş. Gel zaman git zaman iki sevgili dostun mutluluk kaynağı olmuş bu ip. Ama ne yazık ki çok uzun sürmemiş bu mutluluk. Onların güzel günlerinin üstünü kara bulut gibi kötü niyetli bir karga kaplamış. Karga havadan onları izliyor, fırsat kolluyormuş. Bir dalgınlık anını yakalayarak fareciyi kapmayı planlıyormuş kafasında.
Gak! Siz hiç ömrünüzde fareyle kurbağayı aynı anda yakaladınız mı? Minik zavallı bir fareyle dostu kurbağayı alıp göklere yükseleceğim. Yeryüzündeki tüm hayvanların ağzı şaşkınlıktan bir karış açık kalacak. <laughs>
Bu sırada konuşulanları duyan fare ile kurbağanın dostu sincap çok korkmuş. Bu tehlikeli planı arkadaşlarıma anlatmalıyım diyerek dört nala koşmaya başlamış. Kan ter içinde ulaşmış kurbağa ile farenin yanına. Bir solukta anlatmış işittiklerini. Kurbağa ile fare dikkatle dinlemişler sincabı. O gittikten sonra da kendi aralarında konuşmaya başlamışlar.
Baksana, bu sincap bizim bu sağlam dostluğumuzu kıskanıyor. Çekemiyor ha.
Haklısın kurbağa kardeş. Sincap'ın hiç dostu olmadığı için bizim arkadaşlığımızı çekemiyor. Biz onun söylediklerine inanmayalım.
Başlarına gelecekten habersiz, güle oynaya zaman geçirmeye devam etmişler. Sincap ne yaptı ne ettiyse inandıramamış bir türlü ikisini de karganın kötü planlarına. Ta ki karga bir jet hızıyla gelip fareyi bir çırpıda koca gagasıyla kapana dek. Tabii farenin peşi sıra kurbağa da sürüklenmiş gökyüzüne. İşte o anda ikisi de sincaba inanmadıkları için çok pişman olmuşlar ama iş işten çoktan geçmiş.
Uçan bir fare ve bir kurbağa. Olacak iş değil. Karga bunların ikisini de kapmış. Bir taşla iki kuş vurmuş doğrusu.
Ben onları zamanında uyarmıştım. Ama bana inanmadılar. Karganın bu oyununu onlara söylediğimde beni kıskançlıkla suçladılar.
Dostunuzu, düşmanınızı iyi seçmelisiniz. Sonunu düşünmeden hareket ederseniz hem kendinize hem de en sevdiğiniz arkadaşınıza zarar verebilirsiniz. Sincap onların iyiliğini düşünerek uyarmıştı halbuki. Onlarsa dinlemedikleri gibi bir de sincapla alay ettiler. Şimdi şu hallerine bakın. Sevgi bağı kabul ettikleri o ip şimdi nasıl bir kelepçeye dönüştü gördünüz mü? Bir şey yapmadan önce iyice düşünmeli. Hem de dostlarımızın uyarılarını her zaman dikkate almalıyız.